Şiddet partisi yok sendika.
Mersin'de erkek arkadaşı olduğu ileri sürülen kişi tarafından darbedilip bırakıldığı hastanede hayatını kaybeden Esra Asena Temir'in ağabeyi, Kadın Platformu üyeleri tarafından düzenlenen protestoya Yeşil Sol Partililerin katılmasına tepki gösterdi.
Şiddet partisi yok sendika.
Biz son günlerde kaç tane kadın öldürüldü? Genel kadın cinayetleri olarak basın açıklamamızı
İnsanlar olarak biz buradayız. Adalet sever olarak buradayız. Yok siyasi partilerine, Yeşil Sol Partilerine istemiyorum kardeşim. En başta söyledik biz.
Biz arkadaşın
Mersin Kadın Platformu üyeleri kadın cinayetlerine tepki amacıyla Güvenevler Mahallesi'nde bir araya geldi.
Onlarca kadın öldürülmeye devam ediliyor ama bugün belki de ilk defa son bir haftada yaşadığımız
Protestoya 29 Haziran'da erkek arkadaşı olduğu iddia edilen kişi tarafından darbedilip hastaneye bırakılan ve burada hayatını kaybeden Esra Asena Temir'in ailesi de katıldı. Yeşil Sol Parti Mersin Milletvekili Perihan Koca ve bazı parti üyelerinin de yer aldığı etkinliğin başlangıcında Temir'in ağabeyi Necip Temir, Yeşil Sol Partililerin de alanda bulunduğunu gerekçe gösterip ailesiyle protestoya katılmama kararı aldı.
Platforma girmiyoruz.
Necip Temir, siyasi parti Yeşil Sol Parti istemiyorum, biz bu platforma girmiyoruz. Bu davada benim kız kardeşimin adını kimse ağzına almasın. Onun adı Asena diyerek gruba tepki gösterdi.
Biz son günlerde kaç tane kadın öldürüldü? Genel kadın cinayetleri olarak basın açıklamamızı
İnsanlar olarak biz buradayız. Adalet sever olarak buradayız. Yok siyasi partilerine, Yeşil Sol Partilerine istemiyorum kardeşim. En başta söyledik biz.
Ve biz arkadaşın ismini anmayacağız.
Gel abla, gelin abla. Gelin biz girmiyoruz bu platforma. Biz bu platforma girmiyoruz.
Ben o zaman
Yok Yeşil Sol. Bak bu davada da kız kardeşimin adını kimse ağzına almasın. Söylüyorum. Onun adı Asena.
Temir daha sonra ailesiyle alandan ayrıldı. Mersin Kadın Platformu üyeleri ve diğer katılımcılar basın açıklamasının ardından olaysız bir şekilde dağıldı.
Her gün onlarca kadın öldürülmeye devam ediliyor ama bugün belki de ilk defa son bir haftada yaşadığımız katledildi. Eğer öldürülmeselerdi bugün onlar için bu açıklamayı yapmak